Aradın mı kardeşini?
Uyuyordur.
Arkadaşıyla berabermiş. Boş ver. Eğlenmiş çocuklar.
Ya nasıl bir insan bu anlamadım. Sabah savaşta, akşam oynaşta.
Sami.
Ne? Cins senin bu çocukların cins. Senin gibi cins.
Geç de olsa evinin yolunu bulan buluyor. Hah geldi. Sami. Gözünü seveyim ne olur bir şey söyleme Kuzey'e. Tamam mı? Hiç olmazsa o sümüklüyü atmış bak sırtından.
Günaydın.
Günaydın. Gelsene.
Yok, girmeyeyim hiç. Kuzey'in çantasını getirdim ben. Dün yolda bırakıp gitmişti ya.
Alayım ben.
Belki erkenden lazım olur dedim. Bize gelmeye çekinir diye.
Tamam, sağ ol.
Ne olmuş peki? Anlattı mı? Beni dün gece aramadı.
Konuşmuşlar. Adamdan söz almış. Bir daha rahatsız etmeyecekmiş hiç kimseyi.
Ya. O kadar mı?
Öyle söyledi.
Peki. Hadi hoşça kal.
Cemre. Ya böyle ayaküstü konuşmak istemiyorum ama... hazır karşılaşmışken.
Lütfen bir şey söyleme. Banu ile ilgili bir şey duymak istemiyorum.
Yo, işle ilgili. Reklam işine ben engel olmadım. Gerçekten. Yemin ediyorum.
Ne yemin ediyorsun canım? Kimin engel olduğunu biliyoruz zaten. Engel olmak da değil, isabet oldu.
Ne olursa olsun, her ne olursa anla. Sen benim için çok değerlisin.
Aynı şeyi benden de duymayı mı bekliyorsun? Ne olursa olsun benim için çok önemlisin mi demeliyim sana?
Güney kim o? Hay Allah.
Seni üzdüm, evet. Bunu bir daha unutmayacağını da biliyorum.
Evet, çok üzdüm. Ama unutacağım. İlk günkü gibi bile değil acısı. Yanlış kararlar vermekten kurtulduk ikimiz de. Bundan sonra sadece arkadaşımsın. Hadi görüşürüz.